Hiç adını duydun mu?
Evet, yeni gelenler sizin de görüşünüzü alalım da. Hoca.
Aha senem.
Görüşümüzü vermeye geldik da dayı.
Tamam, imza atarken. Tamam.
Adem imza atmaya mı geldin? Ben atardım yerine seni.
Şu anda mevcutun dışında yapılacak olan ek bina, tesis, proje ve yüz elli trilyonluk yapılacak olan yeni tesislerin yapılmasına karşı geliyor insanlarımız. Çünkü yaşamak istiyorlar.
Bok kokusunu ayır.
Evet.
Çöp kokusunu ayır. Pis kokuyu ayır. Gel bakalım burada sıra.
Yaparsa da
Tamam he, oradan sırayla verirsin işte.
Yaparken kat kat haftada bir kere örteceksiniz. İlk açıldığı zaman öyle demezler mi sobaya? He. Şimdi
Muzaffer abi niçin imza attın?
Kenarlarından Koyuyorlar.
İmza atmanın sebebi ne? Duymuyor.
Çöpün olmaması için
Çok kamyon devrildi orada. Dolgu olsa kamyon devrildi mi?
Şey alın, masanın üzerine alın, oradan devam edin.
Kavakta yer almışlar dediler. Kuru
Mahmut Mustafa.